Adım Ömer, soyadım Karagöz. Yazılım uzmanıyım. Hem tartar oluşumunu engelleyecektik hem de estetik olarak güzel bir görünüş olacaktı. Bu iki sebebi temel olarak söyleyebilirim. Sarıyer Ortodonti'yi arkadaşımın tavsiyesiyle buldum. O durumdan memnundu, görünüşünden. Ben de referanslı bir yer her zaman daha güvenilirdir deyip tavsiyesiyle geldim ve memnunum. İlk geldiğimde buraya yeni bir teknolojiyle geldik. Bildiğim kadarıyla Türkiye'deki ilk teknolojiymiş. üç D printer ile ağzınıza bir kamera sistemiyle daha böyle analitik çalışılıyor. Hani braketine yok koyarsam nasıl bir karşılık alırım diye. Göz hizasındansa. O kameradan sonra benim diş ölçülerim alındı. Nasıl yapılması gerekildi. Haftalar sonra braketim hazırlandı ve gelir gelmez herhalde taş çatlasın on dakika on beş dakikada artık tellerim vardı. O kadar kısa sürede kesinlikle beklemiyordum. beş ay oldu. İlk konuştuğumuzda on on iki ay gibi bir süreden bahsediyorduk ama şimdi görüştüğümüzde yedi sekiz aya falan düşmüş. Yani kesinlikle hızlı bir değişim oldu. Ben bu kadar beklemiyordum. İlk sabah bir enteresandı. Ağzımda bir şey varmış gibi böyle uyandım. Elimi hemen ağzıma attım böyle ama ondan sonra alıştım. Arkadaşlarım daha çok fark ediyorlar. Ne çok güzeldi ya falan da diyor onlar zaten. Dedim böyle yani. Ben teşekkür ederim.